Merhaba Kült TV'nin araştıran insanları. Türkiye'de ilk defa izleyeceğiniz bir video ile karşınızdayız. Hint kaynaklarında Koka Vikoka, Yahudi ve Hristiyan kaynaklarında Gog ve Magog, İslam kaynaklarında ise Yecüc ve Mecüc olarak bahsedilen son derece kalabalık ve zorba bir halktır. Tüm anlatımlarda Zülkarneyn ve ona yardım eden insanlar tarafından iki dağın arasına örülmüş bir set ile hapsedildiklerinden bahsedilir. Araştırmacılar ve konuya ilgi duyanlar yüzyıllarca seddin yeri hakkında çeşitli teoriler ortaya attıysalar da seddin yeri net şekilde ispat edilememiştir. Kur'an-ı Kerim konuyu şöyle nakleder. Sana Zülkarneyn hakkında sorarlar. De ki, size ondan öğüt ve hatırlatma olarak vereceğim. Gerçekten biz ona yeryüzünde sapasağlam bir iktidar verdik ve ona her şeyden bir yol verdik. O da bir yol tuttu. Sonunda güneşin battığı yere kadar ulaştı ve onu kara çamurlu bir gözede batmakta buldu. Yanında bir kavim gördü. Dedi ki, ey Zülkarneyn, ya azaba uğratırsın veya içlerinde güzelliği edinirsin. Dedi ki, kim zulmederse biz onu azaplandıracağız. Sonra Rabbine döndürülür. O da ona görülmemiş bir azapla azaplandırır. Kim iman eder ve salih amellerde bulunursa onun için güzel bir karşılık vardır. Ona buyruğumuzdan kolay olanını söyleyeceğiz. Sonra bir yol tuttu. Sonunda güneşin doğduğu yere kadar ulaştı ve onu kendileri için bir siper kılmadığımız bir kavim üzerine doğmaktayken buldu. İşte böyle onun yanında özü kapsayan bilgi olduğunu biz büsbütün kuşatmıştık. Sonra bir yol tuttu. İki seddin arasına kadar ulaştı. Onların önünde hemen hemen hiçbir sözü kavramayan bir kavim buldu. Dediler ki, ey Zülkarneyn, gerçekten Yecüc ve Mecüc yeryüzünde bozgunculuk çıkartıyorlar. Bizimle onlar arasında bir set inşa etmen için sana vergi verelim mi? Dedi ki, Rabbimin beni kendisine sağlam bir iktidara yerleşik kıldığı daha hayırlıdır. Madem öyle bana güçle yardım edin de sizinle onlar arasına sapasağlam bir engel kılayım. Bana demir kütleleri getirin. İki dağın arası eşit düzeye gelince körükleyin dedi. Ta ki onu ateş haline getirinceye kadar. Dedi ki, bana getirin üzerine eritilmiş bakır dökeyim. Böylelikle ne onu aşabildiler ne onu delmeye güç yetirebildiler. Dedi ki, bu benim Rabbimden bir rahmettir. Rabbimin vaadi geldiği zaman o bunu dümdüz eder. Rabbimin vaadi haktır.
Bir grup araştırmacı Kırgız Dağları üzerinde uçarken tam koordinatlarını veremeyeceğimiz bir bölgede iki dağın arasında insan elinden çıktığı açıkça belli olan bir yapı keşfeder. Dağın tepesine inerek yapının ne olduğunu anlamaya çalışırlar. İndikleri yerde bu sedden kopmuş koca koca demir ve bakır kütlelerini bulurlar. Bölgeye ikinci defa giderler. Bu defa yanlarında bir de jeofizik mühendisi vardır. Hassas cihazlarıyla bölgenin röntgeni çekilir. Röntgen sonuçlarına göre insan elinden çıkan bu seddin boyutu yukarıdan aşağıya 280 metredir. Ayrıca seddin altında 20 kilometre çapında bir oyuk bulunmaktadır ve bu oyuk daha da derine gitmektedir. Sed bu oyuğun ağzını kapatmaktadır.
نلاحظ أن الجليد يغطي الردم باستواء شبه عمودي مسطح نظرا لاستواء الحديد وتسطحه أسفل منه، وقد ظهر وسط وعورة الجبال أنه بالفعل من صنع البشر. إن من اتباع الأسباب عند ذي القرنين أنه استخدم زبر الحديد الموجود بتلك المنطقة نتيجة النشاط البركاني في صناعة هذا الردم. إن الجبلين المتقابلين في اللغة العربية يطلق عليهما صدفين، ويظهر هذا جليا أمامنا وهما متصلان بحافتي ردم ذي القرنين، مساويان له في الارتفاع عند الالتقاء بقمته، كما قال سبحانه: حتى إذا ساوى بين الصدفين. تهبط الطائرة المروحية على حافة أحد الصدفين أمام الردم، ويظهر الوادي بيد أنه يستحيل النزول إليه من موقعنا هذا.
هاتوني زبر الحديد. الزبر زي غرفة وغرفة جمع زبرة اللي هي إيه؟ القطعة من الحديد الكبير. ومش.
نحن على قمة الجبل الذي فيه الردم.
بدا الردم وقد غطاه الجليد صيفا وشتاء، يعود ذلك إلى الحديد الذي يحتفظ بالبرودة والجليد طوال العام أكثر من الأحجار، وذلك على مدار 2600 عام. يتضح كم هذا الردم شاهق الارتفاع، وذلك من سقوط قطعة الجليد واختفائها قبل الوصول لأسفله. إن حديث يأجوج ومأجوج يحفرون الردم حديث ضعيف سندا ومخالف للقرآن الكريم متنا، لقوله تعالى: وما استطاعوا له نقبا.
Чаткал чокусу, Чаткал кырка тоосундагы.
Все, давай. 2 метр 10 сантиметр болду. Эркек. Немени бергиле, приборду. Приборду бер.
Приборду тарт, приборду.
Камера керек жок ичине. Мен камерам менен. Алдым мен текшер. Темирдин бар экенин же жок экенин металлды издеп табыш. Мына бул жерден бир нерсе чыйпылдады. Мына бул жерде бир нерсе жатат. Бул мөңгүнүн калыңдыгы болжол менен.
من يسقط أسفل هذا الردم سيكون مصيره مثل هذا المجسم.
قال هذا إيه؟ رحمة من ربي. رحمة، يبقى أسند النعمة إلى المنعم الإيه؟ الأعلى. قال هذا رحمة من ربي.
Konuyla ilgili görüşlerinizi videonun altında yorum olarak belirtmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın araştıran insanlar.
ذكر. نعم.